Tezgahımın üzerinde güzel hazırlıklar var. Bugün tava katmeri yapacağım. Burada 8 bardak ılık suyum var. Aldığı kadar un koyacağım. 1,5 kaşık şöyle tuz koydum. Katmerim için unu katıyorum. Aldığı kadar un. 8 bardak su koydum. Biraz fazla olsun. Çocuklarımın hepsine yetsin. Torunlarıma, çocuklarıma Bismillah diyerek başlıyorum hamurumu yoğurmaya. Maya yok, sade tuz, su, un. Un ilavesini yaptım ve katmerimi tekrar yoğuruyorum. Katmer hamurum toplandı. Mis gibi yoğruldu. Kıvamına geldi. Hamurumu tuttum. Şöyle kapağını da kapatıyorum. Bir saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra açımına başlayacağım. Katmerlerimi açmaya başlıyorum. Oklavamı, merdanemi aldım. Bir miktar sıvı yağ koydum. Burada açmak için unum var. Hamurum bayağı dinlendirdik. Burada da yarım paket margarin. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Normalde kullanmıyorum. Sade sıvı yağ koyuyordum. Bu sefer biraz margarin eritip sıvı yağla karıştıracağım. Daha güzel böyle tel tel olacağına inandığım için yapıyorum bunu. Burada da tavalarım hazır. İki tava birden kullanacağım pişirmek için. Bismillah diyerek hamurumuzu tezgahımızın üzerine alacağım. Unumu da hazırladım. Buralarını yıkadım, temizledim, kuruladım misler gibi. Yağ eridiği gibi başlıyorum. Saatim de 5.30. Ezana kadar yetiştiririm inşallah çocuklarıma, çünkü sürpriz yapacağım. Yeter bu kadar. Kendi kendine de erir artık. Burada da yer açtım. Televizyonumu çektim. Oklavamı da aldım. Ve unumu sepeliyorum. Şöyle hamurumu buraya koyacağım. Keseceğim. Parçalara ayıracağım. Katmerleri açacak şekle getireceğim. Hamurumu tezgahımın üzerine koydum. Burada biraz yoğuralım şöyle.
Güzele benziyor hamur ama inşallah katmerlerim de güzel olur. Hamurumu yoğurdum yeniden şöyle biraz unla ve kesiyorum. Evet, hamurumu oklavayla açmaya başladım. Şöyle un sepeliyorum. Bismillah diyoruz. Ve başlıyoruz. Katmerimin yağsını veriyorum. Şöyle. Biraz da margarin kullanacağım için bu kadar yeterli. Evet, hamurumun yağsını koydum. Şöyle her tarafına gelecek gibi yapıyorum. Her tarafı da yağlandı hamurumun. Ve kıvırıyorum. Kıvırma işlemine geçiyorum. Şöyle bir tarafından tutuyorum. İki taraftan kıvıracağım. Hamuru buraya getireyim, görüksün daha iyi sizde. Güzelce şöyle kıvırıyorum. Evet. Ve böyle tekrar yapıyorum. Bu şimdi dinlenmeye geçiyor artık bu hamurum. Üçüncü katmerimi başladım açmaya. İlk kızıma yollayacaklarımı yapacağım. Ezana kadar yetiştireyim onun katmerlerini.
Oğlum bir kişi, onunkini hemen ardından pişireceğim. Yani ezanı onlara yetiştireceğim. Allah kısmet ederse. Dördüncü hamurumu da açtım. Şahane açıldılar. Yağlarını da koyuyorum. Şöyle yağsında. Biraz da şöyle koyalım. Ve katlayacağım şimdi. Son hamura geldik. Evet, katmerlerimin ikinci aşamasına geldim. Merdaneyi kullanarak şimdi açıyorum. Tekrar tava büyüklüğünde. Açıp ve pişirmeye başlıyorum hemen. Bu aşamada pek un serpmek istemiyorum yapışsa da. Merdaneyi de böyle kolayımıza geliyor. Bu aşama merdane ile daha iyi oluyor. Oklavayla da olur. Fakat benim kolayıma böyle un serpmediğim için istediğim şekli şöyle çeke çeke veriyorum. Ve tavamı hazırlıyorum pişirmek için. İkinci hamurumu da aldım. İki tava birden kullanacağım. Bunları pişmeye vereceğim. Ötekilerini açacağım. Katmerlerin büyük büyük bir tanesi bir kişiye yeter. Evet.
Bu da tamam. Evet, ocaklarımı yaktım. Tavalarımı da koydum. Katmerlerimi pişirmeye başlıyorum. En son artık tezgahı temizleyeceğim. Şimdi bunlar pişerken yapamam. Arada katmerleri de yakarız onlarla uğraşırken. Ve kızıma da yetiştirmek istiyorum bir taraftan. Tavalarım ısındı. Katmerlerimi koyabilirim. Katmerlerimi koydum pişmeye. İki tane iki tane daha çabuk pişirecekler. İki tava birden. Katmerlerim pişmeye başladı. Tavaları değiştirdim. Bu ocağın daha fazla yanıyor. İkisi de eşit pişsin. Kıssam da bu daha büyük olduğu için daha çabuk pişiriyor. Katmerlerimi misler gibi pişiriyorum. Katmerim de pişti. Onu da indirdim. Burada açtığım katmerimi koyuyorum. Bunu da yağlıyorum. İlk önce şöyle biraz tuzlu su. Altını üstünü yağlıyoruz mis gibi. Katmerler harika oldu. Püskül püskül katmerler. Şöyle bir yağlayalım güzelce tuzlu suyla ilk önce. Hafif tuz attım. Daha sonra da yağ sürüyorum. Katmerlerimi pişiriyorum harika bir şekilde. Püskül püskül katmerler. Son katmerleri de yaptım şöyle püskül püskül katmerleri. Harika. Mis gibi. Oğlum da yolda geliyor. Son katmerlerimi de masaya getirdim. Oğlum şöyle annesinin yoğurdundan istedi. Mayaladığım yoğurdum. Şuraya bakın, misler gibi. Kaymaklı.
Şöyle koyuyorum. Heh, geldi. Ben burada videoyu kapatıyorum. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum.